Jesse! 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 Hadi gel! Jesse! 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 Jesse!
Ben dün İstanbul'a dönecektim ve uçak biletim vardı. Ee, saat sekiz akşam uçağa binecektim. Ama sonra ne oldu? Ee, ertesi gün, yani dünden değil ertesi gün benim köpeğim Jesse Alanya'dan İstanbul'a bir pet taksi köpekler için taşıma onlara verdim ve araba içine iki köpek vardı artı benim köpeğim Jesse. Ee, ve onlar dün İstanbul'a ulaşacaktı. Ama ne oldu? sekiz sabah dün e, o adamın ailesi beni aradı. Dedi ki şoför Alanya'dan İstanbul'a giderken Afyon, Afyon'da altı saat, yedi saat, yedi saat otobüsle Alanya, Afyon'a kadar adam kaza yapmış ve hastane onu kaldırdılar. Ve benim köpeğim kaçmış, ormana kaçmış. Sonra tabii ki ben uçak bileti iptal edemedim. Yandı. bin yedi yüz T L yandı. Umurumda değil. En önemli şey bu dünya sevgi. Sevgi en önemli şey. Bu dünya sevgi üzerinde kurulmuş. Sonra kaç kişiye sordum. Bana dediler ki Ali geçmiş olsun.
Senin köpeğin bulamazsın. Ben onlara dedim ki ben Afyon'a gitmek istiyorum. Dedi ki bu, bana dediler ki boşuna gideceksin Ali. Çünkü e, zaten jandarma üç saat köpeğim arıyordu, bulamadılar ve köpek herkesten kaçıyordu. Herkesten kaçıyordu. Ormana girdi. Dediler ki iki ihtimal var. Ya da birisi yolda aldı onu ya da orman içine kaçmış, orada evler yok. Dağ ve ormanlar var. Sonra ne oldu? Dedi ki boşuna gideceksin. Ben dayanamadım. Otobüse bindim. Otobüs bindim. Saat on iki olan yedi buçuğa kadar oradaydım. Sonra yedi buçuk ona kadar akşam orman içini geziyordum. Jesse, Jesse, Jesse arıyordum. Jesse yok. İnsanlar, şoför ailesi vazgeçmeye başladılar. Bana dediler ki Ali, senin köpeğin eğer biz bu gece bulamazsak bulamayız, imkansız. Ve o orman o kadar büyük ki, çok büyük. Ve oradaki çakallar, biz jandarmaya sorduk. Çakallar var, tilkiler var, domuzlar var. Biz bile korktuk. Biz lambalarla geziyorduk. Sonra ben kalbimden seslendim. Jesse, gel Jesse. Ben sensiz nasıl yaşayacağım ki? Gel Jesse. Sonra aklıma bir şey geldi. Onlara dedim ki benim köpeğim şu an aç. Ben biliyorum. Kofta alalım onu. Biz kofta aldık. Ben kofta yanına oturuyorum. Ve iki üç dakika içine benim köpeğim gelmeye başladı. Geldi. Yemek kokusu alıyordu. Sonra benim yanıma geldi. Benim, kok benim kokumu alıyordu. Sonra hemen beni yalamaya başladı. Ve bana sarıldı. Sonra ben ona sarıldım. Sonra bakın. Jesse, Jesse, ah, Jesse, ah. Jesse, sonra ben Jesse'ye kavuştum. Sonra biz beraberken yemek yedikten sonra, su içtikten sonra beraber İstanbul'a döndük. Sabaha geldik. Jesse iyi bir arkadaş. Bu hikaye sizinle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim.